Hoş geldiniz hünkârım.
Hoş bulduk. Dünyamızı aydınlatan, gönüllerimizi ferahlatan Mevlana Hazretlerinin torunu Hüsrev Çelebi. Afiyettesindir inşallah.
Sıhhatinize duacıyız hünkârım. Dergahımızı ziyaretinizle bizlere şeref verdiniz. Buyurun hünkâr hazretleri.
Gel. Ne olursan ol, yine gel. İster kafir, ister mecusi, ister puta tapan ol, yine gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. 100 kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel. Şu toprağa sevgiden başka bir tohum ekmeyiz. Şu tertemiz tarlaya sevgiden başka bir tohum ekmeyiz biz. Beri gel, beri, daha da beri. Niceye şu yol vuruculuk. Madem ki sen bensin, ben de senim. Niceye şu senlik benlik. Ölümümüzden sonra mezarımızı yerde aramayınız. Bizim mezarımız ariflerin gönüllerindedir.
Sayısız yıldızları bağrına basmış olan gökyüzü, hudutsuz ve çok büyük olduğu halde Allah'ın kudreti etrafında bir değirmen taşı gibi döner durur. Ey can! Sen de böyle bir Kabe'nin etrafında dön. Ey dilenci! Sen de nimetlilerle dolup taşan böyle bir sofranın etrafında dolaş. Kainatı yoktan yaratan Allah'ın aşkıyla mest oldun. Artık elin, ayağın bir işe yaramaz. Bu yüzden sen onun aşk meydanında elsiz, ayaksız top gibi yuvarlan. Etten kemikten bir yığın, bir gölge varlık olan bedenin değil de gönlün dönen dolaşan bir kişi dünyanın canı olur. Gönüller kapan bir güzel haline gelir. Baştan başa gönül kesilen, gerçekten aşık olan kişi pervane olur da aşk mumlarının etrafında döner durur. Çünkü onun maddi varlığı, bedeni balçıktan yaratılmıştır. Ama gönlü ateştendir, alevdendir. Her cins kendi cinsine meyleder. Her yıldız göğün etrafında döner. Çünkü cins cinsiyle anlaşır. Onunla safa bulur, huzura kavuşur. Mıknatıs nasıl demiri çekerse, benlikten kurtulan, yok olan kişi de yokluğa kapılır. Yokluğun çevresinde döner dolaşır. Ey zavallı insan! Senin varlığın Hakk'ın varlığı önünde yoktur. Yoktan ibarettir. Sen var gibi görünen bir yoksun. İşte bu hakikati anlarsan şaşılıktan kurtulursun.